Engelsiz ürünlerimize ulaşmada biz Karsan olarak burada yine bir ilki yaşıyoruz. Biliyorsunuz Karsan elektrikli otobüs toplu ulaşımda ülkemizin öncüsü. Bugüne kadar 1000 adet otobüsümüz Avrupa yollarında 100 milyon kilometre tecrübe kazandı. Ve ilk defa Türkiye'de hidrojen yakıtlı otobüsümüzü Gaziantep'te Türkiye'de ilk defa görücüye çıkarıyoruz ve ilk defa sizlerle buluşturuyoruz. Bu bizim için büyük bir gurur.
Üretilmesine inanmak gerekiyor. Biz hidrojenli otobüsü ilk söylediğimizde... Hidrojenin en önemli kısmı güneş enerjisi depolanmıyor, hidrojen depolanıyor. O yüzden bir an önce bizim hidrojenin depolandığı akaryakıtta işte her gün zam gelecek mi gelmeyecek mi diye bakladığımız yerde çeşitlendirmemiz gerekiyor. Suyu hidrojene ve oksijene ayırıyor. Hidrojeni depoluyor. Akaryakıt istasyonuna gelince de bu otobüse basıyor ve otobüs 6 saat çalışıyor değil mi? Başkanım hiç durmadan ortalama.
500 kilometre.
500 kilometre. 500 kilometre çalışıyor. Çıkan egzozdan da su buharı çıkıyor. Buranın kaybedeni var mı? Su buharı çıkması demek havanın kirlenmemesi demek. Temiz ulaşım ve yeşil ulaşım demek. EBRD'nin yeşil şehri, OECD'nin şampiyon şehri olarak bizim sürekli kendimizi yenilememiz lazım. Fizibilitesini yaptık. Dediler ki başkanım elektrikli otobüsten biraz daha pahalı. Olabilir. Güneş enerjisi de 5 yıl önce çok pahalıydı. Bunu yapa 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 bütün o birimler kendi yerli ve milli bir şekilde üretilmeye başlandığı andan itibaren maliyetler düşüyor. Hepinizi hürmetle saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ederim.
Mazlumlar söylesin şarkılarını. Başlasın Türkiye yüzyılı. Yarın değil, hemen şimdi.
Doğ ey güneş, üstümüze dök ışıklarını. Dağılsın bulutlar, mazlumlar söylesin şarkılarını. Başlasın Türkiye yüzyılı, yarın değil, hemen şimdi.